itopya.com'da haftanın ürünü videosuna hoş geldiniz. Bu haftanın ürünü özellikle SteelSeries için oldukça özel çünkü burada yeni ürünleri yanımızda bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi Arctis GameBuds oyuncu kulaklıkları şu anda avucumun içinde diyebilirim. Bildiğiniz gibi SteelSeries daha önce de oyuncular için kulak içi kulaklık üretmişti. Ancak bu kulaklığın özelliği gerçek kablosuz olması, TWS olması. Bu noktada SteelSeries tarafında bir ilk. Ürüne geçmeden önce ilk önce bize kutu anlamında ne sunuyor, malzeme olarak ne sunuyor buna bakalım. Bizi ilk başta kutudan tabii ki bu kulaklık kutusu karşılıyor. Bu bizim dış kutumuz. Hem kulaklıklarımızı muhafaza ediyor hem de onları şarj ediyor içindeyken. Böyle açtığımız zaman da içeride bizi iki adet kulaklık karşılıyor. Bunun dışında iç tarafa geçeceğiz ama önce aksesuarları bir tamamlayalım. Aksesuar tarafında bir adet kutu içerisinden görmüş olduğunuz bu kablo çıkıyor. Tip C'den Tip C'ye bir kablo bu. Bu kabloyla şarj edebiliyoruz veya firmware yani yazılım güncellemesi geldiğinde uygulama üzerinden yazılım güncellemesini yapabiliyoruz. Bunun dışında şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir tip C aparat bulunuyor. Bu aparatla birlikte gerçek kablosuz deneyimini elde edebiliyoruz. Yani 2.4 GHz üzerinden bağlantıyı sağlayabiliyoruz. Bu da yine tip C yapıda. Ancak eğer ki cihazınızda tip C bağlantı yoksa veya tip C bağlantı portlarınız doluysa burada tip C'den tip A'ya dönüştürücü de bulunuyor. Bundan hemen sonra son ürünümüz ise kutu içerisinden çıkan burada farklı boyuttaki silikonlar. Üzerindeki silikonlara ek olarak bir adet küçük bir adet de büyük olmak üzere iki farklı tip silikon da çıkıyor. Siz kulağınız için en uygun hangisi ise onu kullanabilirsiniz. Tabii ki bu kulaklıkların da konforu çok önemli. Hem kulağınızı rahat ettirmesi, kulağınızın içerisinde çok fazla rahatsızlık yaratmaması hem de kulağınızdan fırlamaması gerekiyor. Şimdi onları da bir test edelim. Ben direkt kutu içerisinden çıkan silikonları kullanıyorum. Şu anda orta boyutlu olan silikonları kullanıyorum ve kulağıma tam anlamıyla oturduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir rahatsızlık hissetmiyorum. Peki kulaktan fırlıyor mu? Ona bakmak istiyorum. Şimdi de şöyle birazcık test ettiğimde kulaktan fırlama yaşamadığını da söyleyebilirim. Bu tarz kulaklıklarda bu oldukça kritik. Önemli özelliklerinden bir tanesi de aktif gürültü engellemeye sahip olması. Şimdi bunu detaylandıracağım ancak bundan önce şunu söylemek istiyorum. Aktif gürültü kadar önemli olan şey pasif gürültü engelleme. Yani kulaklığı taktığınız zaman gürültüyü engellemesi. Bu noktada gerçekten çok başarılı bir kulak içi kulaklığa nazaran oldukça başarılı. Tek başına pasif gürültü engelleme bile sizin için yeterli olacak diyebilirim. Ancak bu size yetmezse üzerindeki mikrofonlar sayesinde aktif gürültü engelleme de yapabiliyor. Yani çevreden gelebilecek sesleri de pasifize ederek size sadece oyunun veya müziğin sesini iletmeye yarıyor. Bu noktada hem aktif tarafta hem de özellikle pasif tarafta çok güçlü bir gürültü engellemeye sahip. Şimdi biraz da kulaklığın üzerindeki kontrollere değinmek istiyorum. İlk önce bağlantılar arasındaki geçişi nasıl yapıyoruz buna değineceğim. Burada kulaklığın üzerindeki şu yapı aslında tuşlu bir yapı, dokunmatik bir yapı değil. Bu tuşa 3 kere bastığınız zaman peş peşe Bluetooth'la 2.4 GHz arasındaki geçişi yapabiliyorsunuz. Bu sayede hangi moda geçtiğinizi anlayabiliyorsunuz. Zaten üzerinde ışık yanıyor. Ayrıca içeriden de size bir ses ne olduğunu anlatıyor. Bluetooth veya wireless modunda olduğunuzu söylüyor.
Bunun dışındaki kontrolleri de SteelSeries'in uygulaması üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Üzerinde hazır halde gelen bazı şeyler mevcut. Tabii ki durdurma, başlatma, bir sonraki şarkıya geçme, bir önceki şarkıya geçme. Ancak bunların özelleştirmesinin tamamı SteelSeries'in uygulaması üzerinde sizi bekliyor olacak. Uygulamadan bahsetmişken biraz daha uygulamaya detaylı olarak bakalım isterseniz. Burada GG uygulamasını indirdiğiniz zaman Engine kısmından direkt olarak kulaklıklarınıza gelebilirsiniz. Burada zaten menü açılıyor. Burada az önce bahsettiğim bu tek tık veya çift tık kontrollerini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan değişimini sağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında sesle ilgili ayarları da audio kısmından yapıyorsunuz. Burada farklı profiller hazır olarak bekliyor. Görmüş olduğunuz gibi farklı oyunlar için farklı profiller var. Önceden ayarlanmış, sizin için oluşturulmuş çok zengin bir kütüphane burası. Gerçekten işlevsel ayarlar bulunuyor. Bu ayarları veya kendi ayarlarınızı buradan halledebiliyorsunuz. Buradan da 2.4 GHz'de veya Bluetooth'ta farklı ayarları eşleyebiliyorsunuz. İki moddayken farklı ayarlar kullanabiliyorsunuz. Örneğin 2.4 GHz'de oyun modunuzu kontrol ederken Bluetooth'ta müzik versiyonunuzu kontrol edebilirsiniz. Buradan mikrofonla ilgili ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Mikrofonun burada görmüş olduğunuz gibi farklı side tonlarını ayarlayabiliyorsunuz. Gürültü engellemesi gerçekten çok güçlü. Transparan modunu veya burada görmüş olduğunuz Active Noise Cancellation modunu ayarlayabiliyorsunuz. İşte Volume Limiter ile birlikte ses biraz kısılıyor. Bunu kullanıp kullanmamak tamamen size kalmış durumda. Buradan birçok ayara erişebiliyorsunuz veya direkt olarak Sonar'a gidebilirsiniz buradan. Sonar üzerinden de az önce bahsettiğim gibi birçok ayara erişebiliyorsunuz. Burada mikrofon, aux media gibi birçok seçenek bulunuyor. Masa üstündeki bu uygulamanın dışında telefonda da aynı şekilde SteelSeries'in uygulaması bulunuyor. Buradan da kulaklıkla ilgili ayarlarınıza erişebiliyorsunuz. Telefonunuzla birlikte kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Şimdi kulaklığı test etmeye geldi sıra. Açıkçası sesle ilgili performansını size sadece anlatabilirim ve burada az önce bahsettiğim gibi ayarlar üzerinden veya sayısal olarak veri verebilirim. Çünkü bunu duymanız gerekiyor. Ben açıkçası memnun kaldığımı söyleyebilirim. Bir kulak içi kulaklıkta böyle bir performans beklemiyordum. Hele SteelSeries'in bu konudaki ilk kulaklık olduğunu düşünürsek bu performans beni hayran bıraktı açıkçası. Çevresel sesleri çok iyi duyuyorsunuz. Rekabetçi tarafta veya siz hikayeli bir oyun oynayacaksanız 360 derece ses deneyimini açarak oyunun içerisinde çok daha güzel bir şekilde his elde edebiliyorsunuz. Bu konularda gerçekten başarılı. Ancak bunları tabii ki sizin de duymanız lazım. Ancak size aktarabileceğim bir şey var ki o da kulaklığın mikrofon performansı. Şu anda şöyle göstereyim hemen. Bluetooth moddayız, telefona bağlıyız. Ayrıca aktif gürültü engelleme de açık. Burada şehir gürültüsünü başlatacağım. Aynı anda ses kaydına gireceğim.
Şu anda aktif gürültü engelleme ile birlikte arkada New York'un kalabalık gürültüsünü duyuyorsunuz ya da çok hafif duyuyorsunuz muhtemelen. Çünkü gürültü engelleme performansı da oldukça başarılı. Normal bir odada, normal bir kullanımda çok daha başarılı bir hale geliyor. Karşı tarafa sesiniz çok daha temiz bir şekilde iletilebiliyor.
Bu kulaklıkla ilgili son söyleyeceğim şey ise tabii ki şarj durumu. Burada hemen uygulama üzerinden aynı şekilde bilgisayarda da şarj durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Kablosuz şarjı destekliyor. Bu gerçekten çok güzel bir detay. Zaten üst seviye bir kulaklık olduğu için bu bizi çok şaşırtmıyor. Bu noktada hızlı şarjın olması da sizi şaşırtmayacaktır. Sadece 15 dakikalık bir şarjla 3 saate kadar kullanım elde edebiliyorsunuz. 90 dakikalık bir şarjla da %100'e ulaşıyor. Bu noktada kulaklıklarımızın tek başına şarjına baktığımız zamansa 10 saate varan bir kullanım söz konusu. Tabii ki bu senaryolara göre değişebiliyor. Bu senaryoyu SteelSeries hem Bluetooth hem 2.4 GHz'in açık olduğu, ayrıca aktif gürültü engellemenin kapalı olduğu bir modda yapmış ve 10 saate yakın kullanım elde etmiş. Burada kutunun da 30 saatlik bir kapasitesi bulunuyor. Yani toplamda paketin 40 saatlik bir şarj süresi mümkün. Bu sayede gün içerisinde bir kere şarj ettiğiniz zaman bir daha şarj ihtiyacınız olmadan 8-9 saatlik bir oyun seansını tamamlayabiliyorsunuz. Gerçekten güzel değerler bunlar. Ayrıca şunu da belirtmem gerekiyor. SteelSeries'in sadece bu değil, kafa üstü kulaklık sevenler için de birçok PlayStation uyumlu versiyonu bulunuyor. Şu anda ekrana yansıyan sayfa üzerinden zaten bu ürünleri görebilirsiniz. Çeşit çeşit SteelSeries kulaklıklar sizi bekliyor. Bunların hepsinin PlayStation uyumluluğu bulunuyor. Açıklamalar kısmındaki linkten hem GameBuds'lara hem de diğer SteelSeries'in PlayStation uyumlu kulaklıklarına gidebilirsiniz. Bu gibi kampanyaları kaçırmamak için, haberleri kaçırmamak için de bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.